Merhabalar. Bugünkü dersimizde Tanzimat ikinci dönem sanatçılarıyla konumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Daha önceki dersimizde Tanzimat'ın birinci dönem sanatçılarından bahsetmiştim sizlere. Öncelikle Tanzimat'ın birinci döneminde toplum için sanat anlayışının hakim olduğunu ve birinci döneminde üç önemli kurucu isimden bahsetmiştim. Kimlerdi bunlar? Hemen hatırlayalım. Tanzimat'ın birinci döneminde Namık Kemal, Şinasi ve Ziya Paşa'nın Tanzimat'ın asıl kurucuları olarak nitelendirdiğinden bahsetmiştim. Daha sonra Ahmet Mithat Efendi, Ahmet Vefik Paşa ve Şemsettin Sami gibi Tanzimat'ın birinci dönem sanatçılarıyla konularımızı aktarmıştık. Bugünkü dersimizde ise edebiyat yolculuğumuza Tanzimat'ın ikinci döneminde yer alan Recaizade Mahmut Ekrem'le başlıyoruz. Recaizade Mahmut Ekrem, sanat için sanat anlayışını savunan ve Tanzimat döneminde üstad olarak adlandırılan bir sanatçıdır. Tanzimat döneminde özellikle üstad kimliğiyle tanıdığımız bu sanatçımız, Servet-i Fünun edebiyatının altyapısını hazırlayan isim olarak vasıflandırılır. Servet-i Fünun dergisinin başına Tevfik Fikret'i getirerek Servet-i Fünun edebiyatının oluşmasına zemin hazırlayan bir isimdir. Yine şiir konusundaki düşünceleri dikkate şayandır. Şiirle ilgili şunları söylemiştir. Güzel olan her şey şiirin konusu olabilir. Böylece şiirin konu alanını genişletmiştir. Recaizade Mahmut Ekrem'e göre insana hüzün veren, insanı düşündüren şiir güzel şiirdir. Ve zerreden küreye kadar her güzel şey şiirin konusu olabilir. İnsanı hüzünlendiren duygular, aşk, romantik duygular şiirin konu alanını oluşturmaktadır. Şiirde özellikle dil ve üslup konusuna dikkat çekmiştir. Şiirin konusuyla vezni arasında bir uyum aramaya çalışan sanatçı böylece şiirde müzikalite üzerinde de duran isimlerden biri olarak bilinmektedir. Şiirlerini aruzla yazmıştır ancak aruzun yanında heceye denildiği de görülmüştür. Özellikle Ah Nişat başlıklı şiirinde hece ölçüsünü kullanmıştır. Sanatçının üç farklı görüşün etkisinde kaldığını söyleyebiliriz. Daha doğrusu üç farklı akımın etkisinde kaldığını söyleyebiliriz. Şiirlerinde romantizmin, tiyatrolarında klasizmin, romanlarında ise realizmin etkisindedir sanatçımız. Roman denince edebiyatımızda batılı anlamda ilk realist romanımız olan Araba Sevdası Recaizade Mahmut Ekrem'e aittir. Bu romanda realizmin etkisinde olan sanatçı Bihruz Bey karakterinden hareketle yanlış batılılaşmanın eleştirisini yapmıştır.
Roman ve öykülerinde realizmin etkisindedir. Biraz önce de söylediğimiz gibi fakat üç farklı akımın etkisinde olduğunu söyleyebiliriz. Recaizade Mahmut Ekrem'in öykülerine bakarsak Şemsa, Muhsin Bey, Saime gibi üç önemli öyküsünün olduğunu, yine tiyatro alanında da önemli eserler kaleme aldığını söyleyebiliriz. Hangi eserleri önemlidir? Atala, Vuslat, Çok Bilen Çok Yanılır ve Afife Anjelik Recaizade Mahmut Ekrem'in tiyatro alanındaki önemli eserleri arasındadır. Şiirlerine bakacak olursak Yadigar-ı Şebap, Name-i Seher, Pejmurde, Nefrin ve Zemzeme adlı şiirlerinin onun tanıtan önemli şiirler arasında olduğunu söyleyebiliriz. Yine Galatasaray Sultanisi'nde hocalık yaparken, Mülkiyet Mektebi'nde hocalık yaparken tuttuğu ders notlarını bir araya getirdiği Talimi Edebiyat adlı eseri ilk edebiyat kitabıdır. Bir edebi eserin taşıması gereken özellikler hususunda önemli bilgiler veren bir eser olarak karşımıza çıkmıştır. Takdiri Elhan adlı yine eleştiri mahiyetinde önemli bir eseri vardır. Kudema'dan Birkaç Şair adlı yine düz yazı tarzında kaleme aldığı eserleriyle tanınan ve Tanzimat ikinci döneminde kulak için uyak anlayışını ilk defa ortaya atan sanatçı Recaizade Mahmut Ekrem'dir. Yeni edebiyat taraftarıdır ve eski edebiyat taraftarı Muallim Naci ile tartışmaya girmiştir. Muallim Naci eski edebiyat taraftarı olup göz için uyak anlayışındayken Recaizade Mahmut Ekrem kulak için uyak anlayışını savunan, ilk defa ortaya atan ve bu konuda Muallim Naci ile tartışmaya giren bir sanatçı olarak bilinmektedir. Edebiyatımızın en önemli tartışmalarından biridir bu tartışma. Abes ve muktebes tartışması olarak bilinmektedir. Aynı zamanda bu tartışma neticesinde oluşan gruplaşmalarda Servet-i Fünun edebiyatının altyapısını hazırlamıştır. Peki biz bu dersimize Tanzimat'ın ikinci döneminde sanat için sanat anlayışını savunan, şiirlerinin çoğunu aruzla yazan ve yine Ah Nişat başlıklı şiirinde heceyi kullanan bir isimle başladık. Recaizade Mahmut Ekrem'le başladık. Aynı zamanda dedik ki Servet-i Fünun'un altyapısını hazırlayan sanatçıdır. Peki edebiyat yolculuğumuzda kimle devam ediyoruz? Bu dönemin yine önde gelen isimlerinden biriyle. Şair-i Azam olarak nitelendirilen bir başka büyük sanatçıyla devam ediyoruz. Sanatçımız Abdülhak Hamit Tarhan. Tanzimat dönemine damgasını vuran önemli isimlerden biridir Abdülhak Hamit Tarhan. Şair ve tiyatrocu kimliğiyle bilinir. Sadece bu iki türde eser vermiştir. Şiirleri ve tiyatrolarıyla tanınan Tanzimat'ın ikinci döneminde şair-i azam, en büyük şair olarak vasıflandırılan ve Tanzimat Edebiyatı'nın yenileşme çalışmalarında öncü olarak nitelendirdiği yeni nazım şekillerini deneyen, şiirimize metafizik ürpertiyi getiren isim olarak biz kimi görebiliriz? Abdülhak Hamit Tarhan'ı görebiliriz. Kendisine Şair-i Azam ismini veren bir Servet-i Fünun dönemi sanatçısıdır. Süleyman Nazif kendisine bu ismi vermiştir. Ve biraz önce söyledik, şair kimliğiyle, tiyatrocu kimliğiyle tanınan bir isim olarak tanınır. Tiyatrolarına baktığımız vakit sanatçının tiyatro tekniğinin zayıf olduğunu söyleyebiliriz. Tiyatrolarında genellikle bireysel konulardan bahseder. Yine tarih alanındaki konulara da yer vermiştir eserlerinde. Ancak Tanzimat ikinci dönem sanatçısı olduğu için dilinin süslü ve sanatlı olduğunu söyleyebiliriz. Ve tiyatrolarının tümü dramdır. Tiyatrolarında romantizmin etkisinde kaldığını söyleyebilirim. Peki hangi eserleri var? Ve burada özellikle bir şey üzerinde durmak istiyorum. Ne üzerinde durmak istiyorum? Nesteren ve Liberte adlı tiyatroları. Daha önce söylemiştim sizlere ama sanatçıya geçtiğimizde tekrardan hatırlatacağımı da bildirmiştim. Nesteren ve Liberte adlı manzum tiyatrolarını duraksız hece ölçüsüyle kaleme alan bir isimdir Abdülhak Hamit Tarhan. Tarık, Eşber, Tezer, Finten, Duhteri Hindu, İçli Kız, Macerayı Aşk, Sardana Pal gibi tiyatro tarzındaki eserleriyle bilinir. Peki şiirimize metafizik ürpertiyi getiren bir isim olduğundan bahsettik. Yeni nazım şekillerini deneyen ve yenileşme denince Tanzimat Edebiyatı'nda özellikle batılılaşmanın ve yenileşmenin en büyük öncülerinden biri olduğunu söyledik. Uyaksız ilk şiiri kaleme alan sanatçıdır Abdülhak Hamit Tarhan. İlk uyaksız şiirimiz Validem'dir. Yine ilk pastoral şiir de kendisine aittir. Eserinin adı Sahra'dır. Bu arada arkadaşlar biraz önce tiyatrolardan bahsettik. Unutmadan söyleyelim. Tiyatroları oynanmak için değil, okunmak için yazılmıştır. Özellikle ona dikkat edelim. Çünkü dönem istibdat dönemidir arkadaşlar. 1878-1908 yılları arası istibdat dönemidir ve Abdülhak Hamit Tarhan'ın tiyatroları oynanmak için değil, okunmak için kaleme alınan eserler olarak karşımıza çıkmaktadır. Yine biraz önce söylediğim ilk pastoral şiir, uyaksız ilk şiir de kendisine aittir. Peki Abdülhak Hamit Tarhan denince Ölü, Hacle, Validem, Baladan Bir Ses, Bir Sefilenin Hasbı Hali adlı eserler, Belde adlı şiiri akla gelecektir. Tabii ki onu tanıtan, eşi Fatma Hanım'ı kaybettikten sonra kaleme aldığı Makber adlı eseri de yine Abdülhak Hamit'in en güzel eserleri arasında karşımıza çıkacaktır. Peki Tanzimat Edebiyatı'nda, Tanzimat ikinci döneminde bir başka isim Sami Paşazade Sezai. Sami Paşazade Sezai denince aklımıza realizm akımı gelir. Özellikle bir eser gelecektir akla. İlk realist roman denemesi olarak vasıflandırılan, romantizmden realizme geçiş niteliği taşıyan, yine Servet-i Fünun romanının altyapısını hazırlayan bir eser. Sergüzeşt. Özellikle Dilber roman kahramanı olarak karşımıza çıkacaktır. Esaret konusunun anlatıldığı bir eserdir. Biraz önce de söyledik, ilk realist roman denemesi olarak nitelendirilir. Fakat ilk realist roman denince aklımıza gelmesi gereken eser ise Recaizade Mahmut Ekrem'in Araba Sevdası. Oradaki roman kahramanı Bihruz Bey'dir. Fakat Sergüzeşt adlı romanda özellikle Dilber adlı kahramana lütfen dikkat edelim arkadaşlar. Peki yine batılı anlamda ilk öyküler de Tanzimat ikinci dönem sanatçısı Sami Paşazade Sezai'ye aittir. Batılı anlamda ilk öykümüz Küçük Şeyler'de. Fakat ilk öykü Ahmet Mithat'a ait olan Letaifi Rivayat, yani söylene gelen güzel öyküler adını taşımaktaydı. Yine tiyatro tarzında Şiir adlı bir eseri var. Çeviri olarak Jack adlı bir eseri ve Rumuzul Edep adında anı, gezi, söyleşi tarzında düz yazı mahiyetinde bir eser de yazan İclal adlı eseri bulunan bir isimdir Sami Paşazade Sezai. Peki bugünkü dersimizde Tanzimat'ın ikinci döneminden 3 önemli isimden bahsettik. Bunlardan bir tanesi üstad olarak nitelendirilen Tanzimat döneminde aynı zamanda Talimi Edebiyat, ilk edebiyat kitabıyla da ünlenen bir isimdi. Recaizade Mahmut Ekrem. İkinci bahsettiğimiz isim Tanzimat Edebiyatı'nda şairi azam, yani en büyük şair olarak vasıflandırılan Abdülhak Hamit Tarhan ve son olarak bahsettiğimiz isim de Sami Paşazade Sezai'ydi. Özellikle Küçük Şeyler ve Sergüzeşt adlı eserleriyle tanıdığımız bir sanatçı olarak karşımıza çıkmıştı. Bir sonraki dersimizde yine Tanzimat'ın ikinci dönem sanatçılarıyla kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kimlerden bahsedeceğiz? Muallim Naci, Nabzade Nazım, Direktör Ali Bey gibi isimlerden bahsedeceğim bir sonraki dersimizde. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.